İsmim Betül Sağlık, Malatyalıyım. Malatya İnönü Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi öğrencisiyim. Malatya Umut Kervanı gönüllüsüyüm. Depremde biz evimizi kaybettik ama Rabbime hamdolsun bizi hiç açta açıkta bırakmadı. Burada Allah'ın yardımını çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Hiç ummadığınız zaman da ummadığınız şeyler gerçekleşiyor. Biz dilimizden elhamdülillah kelimesini düşürmemeye çalışıyoruz. Ramazan boyunca bir günümüz şu şekilde geçiyordu. Sabahları Umut Kervanı'na gelen kayıtları değerlendiriyorduk. Ve biz giyim paketlemesiyle ilgileniyorduk. Giyimle ilgili olan kişileri arayarak onların neye ihtiyaçları olduklarını öğrenip paketlemeye gerçekleşiyorduk.
Selamünaleyküm, ben Betül Arslan, Malatya İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisiyim. Aynı zamanda Malatya Umut Kervanı gönüllülerindenim. Bizler depremi Malatya'da yaşadık. Deprem ilk başta hepimizde bir yalnızlık hissine sebep oldu. Kimi insan sevdiklerini kaybetti, kimi evlerini kaybetti. Yıkılan sadece binalar olmadı ama insanların psikolojilerinde de büyük bir yıkıma sebep oldu bu deprem. Özellikle de minik kardeşlerimiz üzerinde. Bizler de Umut Kervanı olarak depremin o soğuk günlerinde minik kardeşlerimize sıcak bir ortam oluşturabilmek için çadırlarımızı kurduk. Ve onlarla beraber ahlak dersleri, Kur'an-ı Kerim dersleri, siyer dersleri yaptık.
Bu dersler dışında çocuklarla boyama günleri yaptık, kitap okuma günleri yaptık, kuaför günleri yaptık. Çocukların en sevdiği de kuaför günüydü. O gün çocuklar çok mutlu oluyorlardı. Çocukların işte saçlarını tarıyorduk, örüyorduk. Ve bu sayede aslında çocuklar temizlik bakımından çok şey de öğrendiler.
İftar vakitlerinde beraber yemek dağıtımlarında bulunduk. Bizim onlara yardım etmeye çalıştığımız kadar onlar da bizlere yardım etmeye çalıştılar. İftar vakitlerinde gelip yardımcı oldular bize yemek dağıtımında.
Biz artık burada bir aile gibi olduk. Birbirimizden biraz ayrı kalsak hemen birbirimizi özlüyoruz. Zaten bu kapıdan girdiğimiz zaman çocukların bize hocam diye bağırarak, koşarak bize sarılmaları tüm günün yorgunluğunu bize unutturuyor. Çocuklar yardımlaşma bakımından da çok şey öğrendiler. Çünkü biz mesela bu aşevine geldiğimizde biz ne yaparsak çocuklar da bizimle onları yapıyordu. İşte yemek dağıtıyorduk, bizimle yemek dağıtıyorlardı. Paket dağıtımı oluyordu, gıda dağıtımı oluyordu. Hepsini beraber yapıyorduk.
Onlara hem maddi hem manevi hem de psikolojik olarak destek olmaya çalıştık. Bizim onlara bir şey kattığımız kadar onlar da bizlere çok şey kattılar. En zor zamanlarda bile sevginin iyileştirici gücünü bizlere gösterdiler.
Zaman buldukça bu arka taraftaki çadırların oraya gidiyordum. Orada bir park da var. Çocuklar orada oynuyorlar. Bazen çocukları toplayıp getiriyordum. Bazen de işte orada görmediğim çocuklarla iletişime geçiyordum. Bir kere bir kız gördüm. Hemen işte yanına gittim. Onunla muhabbeti başlattık. İşte burada mı kalıyorsunuz, hangi çadırda kalıyorsunuz gibisinden. Ve ona işte Kur'an dersimizin olduğunu söyledim. O da ertesi gün hemen Kur'an dersine gelmeye başladı. Ve daimi öğrencilerimizden biri oldu. Birkaç gün önce bana sarılarak iyi ki beni bulmuşsunuz, iyi ki sizinle karşılaşmışım dedi.
O an dünyalar benim oldu. Çocuklarla olan zaman dilimimiz bittikten sonra yemekhanede iftar yemeği dağıtımı gerçekleştiriyorduk. Burada çocuklar da görev alıyordu. Kimi ekmek dağıtıyordu, kimi su dağıtıyordu, kimi çatal kaşık dağıtıyordu. Birkaç kişi de sırayı düzenli tutması için görevlendiriyorduk. Bu şekilde aslında görev bilincini de aşılamış olduk onlara. İftardan sonra da genel olarak çocuklarla oyun oynuyorduk burada. Bazen de çadırlara ziyarete gidiyorduk, muhabbet ediyorduk, çaylarını içiyorduk. Bir gün bir öğrencimiz hocam lütfen bize çay içmeye gelin dedi ve bunu birkaç gün boyunca tekrarlamıştı. Biz de bir türlü müsait olamamıştık. Bir fırsatını bulup gittiğimizde de o öğrencimizin ben yüzündeki ifadeyi asla unutamıyorum. Bunu asla kelimelere de dökemem. Sadece şunu söyleyebilirim, çok mutlu olmuştu.
Bizler de depremin olumsuz etkilerini bir nebze olsun unutturabilmek ve umudun her zaman var olduğunu gösterebilmek istedik. En başta küçük kardeşlerimize ve büyüklerimize karşı.
Deprem bizde derin yaralar açmak istese de inancımız buna müsaade etmedi. Zor zamanlar geçirdik. Ne inancımız ne de bu meşguliyet umutsuzluğa düşmemize izin vermedi. Elhamdülillah bizi iyileştiren, iyileştirmek için çabaladığımız küçük kalplerdi, yaralı yüreklerdi. Bu bayramı hepimiz hak ettik. Bu bayram hepimizin bayramı. Bayramımız mübarek olsun.
Bu bayram umut bayramı olsun. Hepimizin bayramı mübarek olsun.
Eid شما مبارک باشه. Eid mübarek.
Namozingiz qilib bo'lsin.
Bayramımız mübarek olsun. Teşekkürler Umut Kervanı.